Tok tutan, besleyici ve antioksidandan etkili bir ara öğün önerisiyle geldim size. iki yemek kaşığı kadar yoğurt kullandım. Probiyotik etkisi ve protein içeriğiyle tokluk sürenizi uzatacaktır. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar da yulaf kullandım. Beta glikan içeriği sayesinde hem bağırsak sağlığını destekleyecek hem de uzun süre tok kalmanızı sağlayacak. Rafine şekerler yerine evde kendi çektirdiğim dut kurusunu kullanıyorum. Şeker yerine bütün tariflerde kullanabilirsiniz. İçerisine yaklaşık bir çay kaşığı kadar da dut kurusu ekliyorum. Güçlü antioksidanlardan birisidir bu arada dut kurusu da. Serbest radikallere karşı vücudumuzu koruyacaktır. Ben dut kurusu kullandım ama siz isterseniz biraz balla da tatlandırabilirsiniz. Ben çok kullanmıyorum balı. Sadece şöyle hafif bir gezdirdim üzerine. Ama siz kullanmak isterseniz yine dediğim gibi soğuk tatlılarda balı kullanabilirsiniz. Eğer sıcak tatlılarda balı kullanırsanız hidroksimetilfurfural dediğimiz bir bileşik var, H M F. Bu bileşiğin vücudumuzda birikmesini istemiyoruz. Çünkü vücutta kanserojen etki yapıyor. Son çalışmalarla birlikte bu ispatlandı. Bu yüzden soğuk tatlılarda bal ya da pekmez, sıcak tatlılarda da dut kurusu kullanmaya özen gösterin lütfen. Ardından yaban mersini ve chia tohumuyla birlikte karıştırdığım orman meyvelerim var. Chia tohumu biliyorsunuz ki midenizde şişiyor ve mide duvarına, çeperine yapışıyor ve bu da sizin daha uzun süre tok kalmanızı sağlıyor. Aynı zamanda sindirilemeyen bir lif içeriği var. Bu yönden de bağırsak sağlığını destekliyor. Zaten antioksidandan zengin besinler kullanıyoruz. Hem çilek hem yaban mersini hem de böğürtlen kullandık. Muz da ayrıca lif açısından oldukça zengindir. Bu yüzden mutlaka lapalarınıza eklemeye çalışın. Üzeri için yağlı tohum kullanıyorum. Biliyorsunuz ceviz omega üçten zengin olduğu için kullandım. Aynı zamanda badem de hem E vitamininden zengindir hem de tekli doymamış yağ asitleri yani M U F A içerir. Bu da kalp sağlığını destekler. Deneyen herkese afiyet olsun.